Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da nasıl haritanın altından yüzebileceğinizi anlatan glitch ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir glitch serimiz var kanalda ve bu seride işinize yarayabilecek eğlence amaçlı olan glitchleri de anlatmaya çalışıyorum. Bu da onlardan biri arkadaşlar, eğlence amaçlı bir glitch. Öncelikle bunu yapabilmeniz için şu şekilde haritada gösterdiğim yere gitmeniz gerekiyor. Sahile gelmeniz gerekiyor açıkçası. Tam olarak şu noktaya gelmeniz gerekiyor. Daha sonrasında burada bir kanal var gördüğünüz üzere. Buradan yapmanız gereken şey fark etmez, şu şekilde aşağıda atlayabilirsiniz. Evet, daha sonrasında yapmamız gereken şey şu şekilde kanalın tam şu sol duvarın hizasına gelmemiz gerekiyor. Burada first person moda, yani karakterimizin gözünden oynayabileceğimiz moda geçiş yapmamız gerekiyor. Eğer bilgisayardaysanız V tuşuyla yapılıyor. Konsoldaysanız açıkçası bilmiyorum ama bilen arkadaşlar bunu yorumlara belirtebilirler. Evet arkadaşlar, bu şekilde sol duvara hizalı bir şekilde olmanız gerekiyor ve duvara şu açıdayken arkadaşlar yumruk atmanız gerekiyor. Bunu birkaç kere spamlamanız gerekiyor. Şu an mesela ben tek seferde attım. Genelde burada birazcık daha yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir spamlamanız gerekiyor. Her neyse, öncelikle buraya geçiş yaptığınız zaman ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Bu şekilde duvara spamledikten sonra buraya geçiyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde tam ters tarafa denize doğru dönüyorsunuz ve şu duvardan da hiza alarak çok fazla onun altına ya da sola doğru yüzmeyin. Şu şekilde düz bir şekilde yüzmeye çalışın arkadaşlar. Bu şekilde yüzün direkt. Yüzmeye devam edin. Yavaş yüzün, hızlı yüzün, fazla fark etmez. Birazcık daha bu şekilde yüzmeye devam ettikten sonra evet, aşağı yukarı bu noktalardan sonra arkadaşlar denize çıkmış olacağız. Evet, gördüğünüz üzere zaten şu an glitch işe yaramış durumda arkadaşlar. Bu şekilde şu an aslında kumun altındayız, sahilin altındayız. Bu glitch şimdi sizin ne işinize yarayabilir? Dediğim gibi eğlence amaçlı bir glitch ama düşündüğümüz zaman şu şekilde bir işinize de yarayabilir. Biliyorsunuz ki bazen sizin üstünüzde bounty'ler oluyor. Yani üzerinize para konuyor. Sizi öldüren kişiye atıyorum 5000 dolar, 10.000 dolar, artık bounty'nizin değeri ne kadarsa bu kadar sizden para alabiliyorlar sizi öldürdükleri için. İşte bu şekilde sizi öldüremezler arkadaşlar. Atıyorum şurada durduğunuzu varsayalım. Buraya karakter geldi, sizi öldürmek isteyen kişi. Buraya istediği kadar bomba atsın, siz ölmezsiniz arkadaşlar. Çünkü haritanın altındasınız ve damage, yani hasar almazsınız arkadaşlar. Bu şekilde bayağı bir yüzebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok denemedim açıkçası. Bayağı hani şehrin altını yüzebilirsiniz belki de. Denemediğim için bir şey diyemiyorum ama siz bunu keşfetmek isterseniz kendi başınıza deneyebilirsiniz. Evet, glitch aslında bu kadardı arkadaşlar. Videomuzda böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız ama çıkmadan önce size şunu da göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar dışarı çıkarak buradan kurtulabilirsiniz. Şu şekilde yüzmeye devam edelim.
Evet, gördüğünüz üzere şu an yerin dibinden dışarı çıkmış olduk. Evet, dediğim gibi glitch bu kadar basit arkadaşlar. Umarım bu video sizin işinize yaramıştır arkadaşlar. Umarım az da olsa eğlendirebilmişimdir sizi. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.